Gençsin. Altında en güzel arabalar, en güzel evlerde oturuyorsun. En güzel yerlerde yiyip içiyorsun. İşin var, kariyerin var, paran var. Ama şimdi hastanedesin <laughs> ve yanında kimse yok. Kardeşin bile yok. Bir tek baban. Dikkatli ol Mete. Ne ekersen onu biçersin. İçecek bir şey ister misin? Çay, kahve.
Yok. Başım ağrıyor baba benim.
Mete Bey'in dünkü darbeden dolayı hiçbir sıkıntısı yok. Ancak başka bir şey var. Dün iyi ki oğlunuz bu olayı yaşamış. Bu vesileyle yaptığımız tetkikler başka bir sonuç gösterdi.
Kötü bir şey mi var doktor?
Mete Bey belli ki uzun bir süredir beyninde bir uğur taşıyor.
Uğur mu?
Evet.
Peki kötü huylu bir şey mi?
Onu şu an bilemiyoruz. Araştıracağız. Ancak iyi huylu bile olsa beyninde baskı yaptığı bölgelerin fonksiyonları etkilenebilir.
Yani?
Yani Mete Bey'in durumu özelinde bu onu daha sinirli, daha alıngan yapabilir. Empati duygusunu kaybettirip davranışlarını olumsuz etkileyebilir. Oğlunuzun son aylarda olumsuz davranışlarını gözlemlemiş miydiniz?
Evet.
Her türlü yenerim seni.
Vallahi süpersin ya. Ne diyeyim? Nereden geldi aklına bunu getirmek? Çok şaşırdım.
Okuldaki hocamızın oğlu ayağını kırmış. Ufaklığa ziyarete giderken biz de bir oyuncakçıya uğrayalım dedik. Orada bunu gördüm. Sonra sen aklıma geldin.
Ufaklıkta aynı hastanede mi? Burada mı?
Yo, şart mı? Aynı gün sadece bir hastanemi ziyaret edebiliyoruz.
Yo, hayır da ne bileyim. Bu aralar etrafımda pek beni düşünen kimse kalmadı da.
Vallahi insanlar haklı. Onlara yaptığını bana yapmış olsaydın sana iki katını yapardım.
Hı. Peki onlara yaptığımı sana yapmayacağımı nereden biliyorsun?
Bizim seninle olan kişisel tarihimizde bir falso yapmadın. Yani sana dandik plastik bir bilardo takımı hediye etmemde bir sıkıntı yok.
Merhaba.
Merhaba. Ben kaçayım artık. Geçmiş olsun tekrardan.
Görüşürüz, çok sağ ol.
İyi günler.
İyi günler.
Oh ya, sonunda gitmeme izin verdiler. Boş boşuna tuttular baba beni burada gece.
Öyle şey olur mu oğlum? Kontrol altında kalman gerekiyordu.
Ama ne gerek var baba ya? Ben kendim bilmiyor muyum?
Bak doktor birkaç tetkik daha yapmak istiyor, tamam mı?
Ya ne tetkiği ya? Şeytan diyor çık bas şunların odasını direkt dağıt. Kendi kendilerine iş çıkartmaya çalışıyorlar. Of. Bak hala şu başımın ağrısını geçiremediler baba. Bir de tetkik diyorlarmış. Ne tetkiği ya?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.